Farklı bir oyundayız. Bugün arkadaşlar oyunumuz bir demo sürümü. Bu 2025'in çeyreğinde çıkacak bir oyun. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu zombiler petrol işletiyor. Ben de daha hiç şey yapmadım. Şöyle bir ufaktan bir başlayalım. Beraber hem görürüz. Daha hiç sıfır kontrolleri falan yaptım. Daha hiç oynamadım. Şimdi arkadaşlar başladı oyun. Galiba bu biziz. Yeşil adam bizdik. Mavi adam. Şimdi arkadaşlar burası bizim bir petrolümüz. Şöyle gördüğünüz gibi şifle koşuyoruz değil mi? Evet. Şöyle burada zannedersem korku oyunlu bir şey. Hafiften korkacağız gibi. Bakalım bir içeri gidelim. Çöp möp varsa. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bunlardan birisiyiz işte. Okey. Şimdi burada open diyor. Burada market herhalde bu. Bakayım bu neymiş. Tamam, burası market. Şimdi ne diyor bize? Şimdi arkadaşlar dur bir dakika lan. Ne oldu anasını satayım ya. Üçüncü şahsa bir geçsin de bir saniye. Heh. Şimdi burada böyle bir oda var. Bakın. Çamaşır yıkıyor herhalde de neyse. Onu boş verelim şimdi. Buradan bizim 100 dolarımız var. Şimdi bir şeyler satmak için. Dizel diyor. Bu da benzin herhalde. Şimdi ikisinden de bir tane aldık mı 73 dolarımız oluyor. Şimdi bunu bırakalım. Biz mazot satalım. Şimdi bir tane bundan alalım. Bir tane de bundan. 118 geçtik. Neyse tam bunlara sipariş verelim. 91 dolar. Tamam. Ne diyor? Dışarı geldi diyor. Ha. Evet. Şimdi bu ne kral? Biz bunu içeri dizeceğiz şu rafa. Zannedersem. Tamam. Şunu çöpe atacağız. Çöp nerede? Çöp. Burada kalsın, ben sonra onu hallederim. Şimdi bunu da arkadaşlar şöyle şuraya dolduracağız galiba. Ama ne tarafa? Bu ne? Pompayı tutuyoruz. Şunun ha, burası değil mi? Dur. Allah Allah. Dur bakalım. Şunu bırak. Şu çalışıyor sadece herhalde. Bunu nasıl yapacağız? Çöp de buradaymış da. Burası tuvalet. Ben bir dolanayım arkadaşlar da. Neyse arkadaşlar bulamadık ama dükkanı açacağız. Şöyle gördüğünüz gibi yüzümüzde de böyle bir salak saçma bir şey var. Hadi bakalım. Evet, şimdi arabaları bekleyeceğiz. 8.68 dolarımız var. Bir de arkadaşlar şurada şeyi göstereyim ben size, bakın. Biz sadece dizel almışız ya, aslında burada hepsi varmış. Bunlar da yarım depo diyor. Yani var diyor bunlar.
Aha abim geldi. Ne istiyor abim? Dizel istiyor. Buradan dizele basıyoruz arkadaşlar. Ne kadar istiyor abim? Ha, şuradan şöyle durduruyor. Tamam. Pompayı alalım. Parayı verdi, bu kadar. Çöp atıyorlar. Okey. Şimdi ulan bayağı da yoğunlaştı ha. Evet ablacığım hoş geldiniz. Biz bunu nereye okutacağız? Dur şimdi. Ben bunu nereye tutayım lan? Ha. Bakayım ablam ne veriyor? Cash veriyor. Ok. Ablam ne kadar? Bir sana 5 dolar mı veriyor? Dur bakalım. 50 cent diyor. 5 dolar diyor. Tamam. Geçebilirsin ablacığım. Cash. Tamam. Para vermeyeceğiz. Evet, devam edelim abicim. Şurayı atın abi. Tamam. Biz buna 6 dolar vereceğiz. 5. Dur bakayım. 6. Devam edelim abicim. Devam edelim. Devam edelim. Evet. Biraz şeye benziyor arkadaşlar. Şu Türk yapımı bir oyun vardı ya. Oynuyorduk. Ona biraz benziyor. Ablam cash verdi bize. 1 dolar geri vereceğiz. Görüşürüz. Yine bekleriz. Oo, 42 dolar oldu. Evet. Abim mısır gevreği almış herhalde. 1 dolar abime veriyoruz. Güle güle. Ulan bir sürü araba bekliyor. Abim ne istiyor? 87 istiyor. Bastık. Bastık. Abime doldurayım hemen. Biraz daha. 12-16 oldu da neyse hadi. Bir şey de bizden olsun. Thank you very very much much. Oğlum çok çöp atıyorsunuz ya. Bu nereye lan? Ay anasını ya. İçeride müşteri var mı bekliyor? Bayağı da işlekmiş ha arkadaşlar caddemiz. Ama işte işleten zombi. Bu ne oğlum? Lan buraya ne oldu ya? Kusura bakmayın abicim be. Ver bakayım paranı, cash veriyorsun. Tamam. Güle güle. Devam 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 hadi. Ver abicim. Evet. Bakayım. Cash verdin. 2 dolar vereceğiz. Evet. Şöyle kasanın orada duralım.
5 dolar mı veriyor? Evet, saat 12 oldu. 80 dolardayız. Güzel. 100 dolarımız vardı. Kâr ediyoruz. Abim cash veriyor hemen. Abime bir 5 dolar iadesi var. Tamam. Oğlum bir sürü çöp oldu yer ya. Abim 93 istiyor. 93. Hemen. Şöyle. Kaç istiyor abim? 11.87. Dur. 11.87. Yeter abi la. Oho, bizden de gitti. Hadi güle güle. İyi bari parayı direkt oradan vermesi güzel. Başka araba bu araba yok. Şuraya da pompa koyduk mu arkadaşlar? 2 tane oluyor. He. Aha bir tane daha bakayım, yok. Oğlum yerler bir sürü çöp oldu lan. Şurayı markette nasıl yapacağız? Dur bakayım. Çöp şey yok mu? Haydi çöp yok ya. Nasıl yapacağız şimdi? Dur. Müşteriler de bir sürü geliyor ha. Şu masaya da bir anda küf tuttu anasını satayım. 5 dolar 5 dolar geri vereceğiz. Tamam devam et abi. Hop. Tamam para üstün yok senin. Bak bak bak. Kirini pisini çöpünü buraya atıyor bak. Tuvaletin içine sıçmışlar tuvaletin. 6.25. 6. Tamam devam et devam et devam et. Saça bak la, pes pembe. Allah'ım yarabbim. Ver abicim keşme. Hadi eyvallah. Devam et. Ne yapıyorlar, üstünü başını sirkeliyor burada. İt oğlum. Ablacım hoş geldin. Tamam senin de borcun yok. Tamam zombiyiz de bu kadar da etmeyin yani. 87 istiyorsun abi. 87. Hayvan oğlu hayvanlar ya. 15.73. Tamam. Ulan biz burayı nasıl temizleyeceğiz abi abla? Hı? Abla ya söylesene nasıl temizleyeceğiz burayı? <clears throat> Sinek gözüme giriyor anasını. Kaç lira borcun? 1 dolar ablacığım. Güle güle. Acaba çöpleri şu kutunun içine mi atıyoruz lan? Dur bakayım. Dur şimdi.
He, buradan puan kazanıyoruz. Tamam. Ulan masa çöktü lan. Abim hoş geldin. 93 istiyorsun hemen. 93'e bakalım. Evet bu. 15-17. Geçti neyse dur. Ulan bir sürü çöp var. Ben bunları nasıl tek tek toplayayım? Oha lan. Tek tek toplamak var ya uzun sürer ha. Şuraya atayım da. Hepsini. Ver abicim ver. Tamam borcun yok, devam et. Devam et. Tuvaletin içine sıçmışlar abi. Ne yaptınız buna ya? Sifonu çeksene şu sifonu. Buradan bir şeyler alabiliyoruz dur. Bu ne? Amerikan bayrağı diyor. 1 dolar. 1 milyoncu mu lan bu? Oha, yazar kasa 300 lira. Çüş. Abi bizim işimizi görecek. Bu ne işe yarıyor? Home shop. Ha, market şeyi. Bu 1 dolar. Burada bunu buraya atıyoruz herhalde. He, duvarlar böyle şenleniyor. Tamam yeter. Şimdi müşteri bekliyor. Evet abicim. Tamam. Oğlum tuvaletin içine sıçmışlar ya. Ondan temizleyeceğiz. Su sebili var. Çıkış diyor. Bu ne? Yaşır. De. Neyse arkadaşlar ben böyle saçma bir oyun görmedim. Hiçbir şey kolaylaştırmamışlar. Kaç istiyorlar? Dizel istiyor. Tamam. Yani demoydu yani. Bu daha çıkmamıştı arkadaşlar. Çüş, çok koyduk ya. Bu daha çıkmamış. Yeni bir oyun. Deneyimledik. Güzel mi? Güzele benziyor birazcık. Evet. 2 dolar. Hemen onları geri al. Neyse. Hadi 10 dolar da. 10 kuruşla bahşiş olsun. Ablacığım ne istiyorsun da bulamadım? Söyler misin? Ne istiyorsun? Bunu mu beğenmedin? Oo, abim gelmiş. Dükkanı kapatayım ben en iyisi. Çünkü bizim benzinler bitecek. 87 bitti mesela. 87 doldurur mu? Aha bitti 87. Bu kadar verebiliyorum. Hadi yürü git. Ya abi 87. Bu şey herhalde arkadaşlar bizdeki kurşunlu kurşunsuz olay gibi. Ama nasıl dolduracağım bilmiyorum ki. Nerede lan 87? Al bakayım.
Bunu nereye koyacağım? Ha böyle. Anladım. Olaymış lan. Ha bundan sonra çöp et. Okey. İyi bari. Abime biraz dizel atayım. 15 kaç? 16.80 diyor. Yeter. Tamam. Doldurmayı da öğrendik. Dükkanı da kapatayım ben artık. Yeter. Şurası masa küflendi yani. Gelmiyor bak. Oğlum gelsene, gir içeri içeri. Bekleme ablacığım, bekleme. Günü kapattım. Today moday dedi de. 2 dolar. Şak şak. Bakayım, teşekkürler ediyor. Abla herhalde son bir tane kaldı, onu da sen aldın. 16 dolar yuh. Para bozdurmaya gelmiş. Tuvaletlerin haline bak. Şimdi arkadaşlar oyun çok zor. Yani bir çöp poşeti yok mesela. Buradan bakıyorsunuz. Su sebili ne alakaysa kim su içecek? Ha su satacağız değil mi? Olabilir bak. Şuraya bak, şu köşeye. Şak diye koyarım ben. Para kalmadı. Neyse dur. Mesela şuraya gidelim. Bunlar da mesela yok. Free diyor. Bunlar atıştırmalık. Şu neymiş? 300 dolar diyor. 100 dolar diyor. Ha bunları açıyoruz. He. Şurada da gördüydük bak. Burada arkadaşlar yanınıza yardımcı alıyorsunuz da. Ha, çöp topladıkça oluyor. Anladım. Şimdi zor. O zaman dur bir şurada çıkarım 8-10 tane toplayayım ben hemen. Şimdi arkadaşlar çalıştıracağız bakalım. Bak tuşlara falan basınca böyle sinyal atıyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar olmuş. 9. Bir tane de biz yapmıştık 10. Şuydu herhalde. Dur şimdi 10 tane değil. Ne oldu şimdi? Trash bag diyor. Kamera. Allah Allah. Burası arkadaşlar bizim bir... Aha, bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum? Adamın eli yamuldu, dur. Bakayım bundan aynısı oluyor mu? Oğlum bunlar ne ya? Adam yamuldu lan. Şunu ver bakayım, dışarıda şeyi dolduralım güzele. Bak araba yakıt bekliyor. İyi bari yakıt geliyorsa yakıttan da para kazanabiliriz. 87 istiyor. 13 12'den.
Tamam yeter. Güle güle abicim. Şimdi arkadaşlar oyun nasıl diyeyim? Güzel. Güzel değil. Yani geliştirilebilir. Güzel bir oyun. Ama zombiler ne alaka ben onu anlayamadım şimdi. Zombi mi uzaylı mı neyse artık. Ne sıçıyoruz mu ne yapıyoruz? Şimdi mesela ben sizin adamın karakterini göstereyim. Mesela Numlock'la 3'e basıyorum. Bak bir şeyler çağırıyor. Oyun birazcık gizemli. Size söyleyeyim. Ondan sonra bak buraları süpüreceğiz. Neyle süpüreceğiz bilmiyorum. Tab'a basıyorum. Amerikan bayrağı var. Soft drink diyor bak mesela. Çıkış var. Bu neymiş? Kamera mı? Ne amına bu? Yani bu şekilde dostlar. Bu seferlik bu böyle bir bölüm olsun. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine